Değerli izleyiciler, Aydın, Efeler, Kızılcaköy'deyiz. E, Aydın ili e, zeytinyağlı zeytinde Türkiye birincisi üretiminde ama aynı zamanda sofralık zeytin de e, üretimi var. Şu anda da e, sofralık zeytin e, ticareti yapan bir işletmedeyiz. E, kolay gelsin, bereketli olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Nahit Yetim ismim.
Şimdi e, burada görüyoruz zeytinler var, siyah zeytinler var, yeşil zeytinler var.
Evet, evet. Doğrudur.
E, şimdi bunlar nasıl alınır, e, nasıl ayrılır, ondan sonra nereye gönderilir veya ne yapılır?
Evet.
Bu konuda izleyicilerimize bilgi verebilir miyiz?
Tabii ki de. Biz zeytini köylerini getiriyoruz. İşte mevcut gördüğünüz makinelerde e, boyla, boyluyoruz, sınıflandırıyoruz irili ufaklısına göre. Yağlı bize kalıyor. E, iri boylarını, e, sofralık zeytinleri fabrikacı arkadaşlara gönderiyoruz. İhracatçı firmalara gönderiyoruz. E, bu sene anormal bir yıl yaşanıyor.
Ya şu konuda hani bu e, yağmur yağmadı ama onu da sormuş olalım.
Evet.
E, ya fazla yağ, yağmış düşmedi.
Tabii.
Bu zeytin e, tanelerini etkiledi mi?
Tabii oldukça etkiledi. E, verim e, çok az yani geçen seneye göre, yıllara göre. Şöyle bir köylülere benim e, nacizane önerim var. Acilen toprak analizi yaptırmamız gerekiyor yerlere. Ona göre e, gübre ise gübre, e, ne atılması gerekiyorsa biz zirai danışman eşliğinde e, çalışırsak, vahşi sulama yerine damlama su yaparsak hem doğayı korumuş oluruz, hem yeraltı sularını korumuş oluruz, hem de e, zeytinlerimiz daha iri ve daha düzgün olur diye düşünüyorum.
Peki bir de şunu sorayım. Şimdi bu sene rekolte anladığımız kadarıyla biraz düşük. E, bu tane sofralık zeytin e, en azından sizin satış ve alış fiyatlarınızı etkiledi mi?
Tabii şimdi biz e, kaç alırsak ona göre satıyoruz. Bizde bir e, alakası yok yani. Köylü mağduru durumda. yüz kilo alacağı yerde yirmi beş kilo zeytin aldı. Zeytin çok yüksek olsa dahi eline az e, para geçiyor, geçti. Köylü şu anda oldukça mağdur bence.
Peki biz hani buradan şimdi bu sofralık zeytinleri ayırdınız.
Evet.
E, boylarına göre yağlıkları ayırdık, e, sofralıkları ayırdık. Biz buradan e, nereye gönderiyoruz bunu? Bunu da alalım sizden.
Şimdi tabii Aydın Organize'de çalıştığımız firmalar var. Akhisar'daki e, firmacı arkadaşlarımız var. Oralara gönderiyoruz. Bunlar orada dilimli zeytin yapılıyor, çeşitli e, zeytinler, e, ürünler yapılıp yurt dışına gidiyor.
Yani Aydın zeytini yurt dışına da e, gitmiş oluyor.
Tabii tabii dünyanın her tarafına gidiyor. Yani siyah zeytinler mesela çekirdek çıkarılıyor. E, Amerika'ya, Avustralya'ya falan gidiyor yani biliyorum.
Böyle de bir e, ihracatı var.
Tabii değerlendiriyor. Yani bence e, Aydın zeytini dediğimiz cins, bizim Memecik zeytini e, oldukça dayanıklı olduğu için işte Ocak-Şubat ayına kadar hasat devam ediyor. E, diğer illerde hasat e, son aşamasında. Yani son bir, bir hafta on günleri var.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet değerli izleyiciler, e, Aydın Efeler'deydik, Kızılcaköy'deydik. Size e, yani sofralık zeytinin kısa hikayesini e, anlatmaya çalıştık. Böylece bir haberimizin sonuna geldik. Başka bir haberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.